Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda on ikili tavsiye asker setimizi inceleyeceğiz. Tavsiye asker seti bizim genel deneyimlerimizden yola çıkarak oluşturduğumuz bir set aslında. Ee, beraber kutunun açılışını gerçekleştirelim. Tek tek ürünleri anlatayım. İçerisinde ne var, ne yok. Öncelikle temel asker setinde de yer alan şu şekilde bir paketimiz çıkıyor. Daha sonra tavsiye asker setimizde yer alan şu şekilde bir paket çıkıyor. İçerisinde on iki adet çorap, on iki adet boxer'ımız ve on iki adet fanila yer alıyor. Ee, yine aldığınız setlere göre üçlü, altılı vesaire gibi setlere göre bu ürünlerin adeti değişiyor. Yani değişen adetler fanila, boxer ve çorabın adeti arkadaşlar. Şöyle bir adet fanilayı size göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde oluyor. Şöyle açayım. İyice görün. Bu large beden. Web sitesi üzerinden bedeninize göre seçim yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde yine bir adet boxer'ımız yer alıyor. Bunu da aldığınız adete göre üç, altı, dokuz, on iki, on sekiz diye değişiyor. Şöyle çorabı açalım. Çoraplarımız da yine bu şekilde oluyor arkadaşlar. Tabi bu arada Kütahya'ya gidecekler ve havacılar için renk değişiyor arkadaşlar. Havacılar için renk şu şekilde gri şeklinde arkadaşlar. Ama havacı değilseniz, standart karacıysanız vesaire yeşil oluyor. Ee, temel asker setinden başlayalım dilerseniz. İçinde neler var birlikte konuşalım. İçinden bir adet cüzdan çıkıyor. Cüzdanın şurada ipini asılma yeri var. Buradan boynunuza geçiriyorsunuz. Bağlıyorsunuz. Ve içinin tüm eşyalarınız hemen hemen sığıyor. Kartlarınız, paranız vesaire. Burada saklayabiliyorsunuz. Bir adet pudra yer alıyor. Pudra pişikler için, işte koku için vesaire kullanabilirsiniz. Ayakkabınız için kullanabilirsiniz. Bir adet sabun kutusu yer alıyor. Elinizi yüzünüzü sabununuzla yıkadığınızda geri bir yere koyduğunuzda hijyenik olmayacaktır. Sabun kutusunun içerisinde daha hijyenik biçimde sabununuzu saklayabilirsiniz.
Bir adet ayakkabı süngeri yer alıyor. Bu sünger boyamadıysanız o gün hızlıca bir şekilde kabasını almanız için ideal diyebiliriz. Bir adet boya yer alıyor. En azından iki günde bir boyayabilirsiniz botlarınızı. Çünkü botlarınızın temiz görünmesi zorunlu arkadaşlar. Bu iki ürün bu yüzden önemli. Yine bir adet tabanlık yer alıyor. Tabanlığı web sitesi üzerinden, üzerinden ayak numaranıza göre seçebilirsiniz. Ee, tabanlık önemli bir detay çünkü ayaklarınız bir süre sonra ağrımaya başlayacaktır botların içerisinde. Bir çift vatka yer alıyor arkadaşlar. Vatka yine botun arkasına konan bir ürün. Botlar ayağınıza vurursa, çarparsa onu korusun diye birazcık. Kirli temiz torbamız var. Şu şekilde. Temiz kıyafetlerinizi temiz torbasına, kirli kıyafetlerinizi kirli torbasına koyuyorsunuz. Dolabın düzeni için bu da önemli. Buradan fermuarlı bir ürün bu. Bu sayede komutanlar gelip dolabınıza baktığında daha düzenli ve tertipli görecektir. Bir adet derbi tıraş bıçağı yer alıyor. Bir adet dikiş seti yer alıyor. Ufak sökükleriniz için ürünü dikmek için kullanabilirsiniz. Bir adet düğmesi var, iki adet çengelli iğnesi var. Beyaz, siyah ve haki ipleri yer alıyor. Bir adet de dikiş iğnesi içinde yer almakta. İçerisinde iki adet peçetemiz var. Bir adet tıraş çantası var. Tıraş çantasının içine diş macununuz, diş fırçanız, sabununuz vesaire gibi hijyen ürünlerinizi koyuyorsunuz. Sabah sıra beklerken elinizde hepsini taşımak zorunda kalmıyorsunuz. Bunun için de rahat rahat sırada bekliyorsunuz. Daha sonra da hepsini toplamış oluyorsunuz arkadaşlar. Ee, iki adet askımız yer alıyor. Tel askımız. Tel askı olmasının nedeni daha az yer kaplaması. Birine kamuflajınızı koyarsınız. Bir tanesine de e, diğer ürünlerinizi koyabilirsiniz, asabilirsiniz arkadaşlar. Bir adet bot kilidi. Bir adet e, çanta kilidimiz mevcut. E, dolaplar kilitlenmiyor arkadaşlar. Bunu genellikle soran arkadaşlar dolaplar kilitleniyor mu diye soruyor ama dolaplar çoğu yerde kilitlenmiyor. E, bu yüzden sivil eşya deposuna götürdüğünüz çantanızı bununla kilitleyebilirsiniz. Tavsiye setimizin içeriğine bakalım. Şöyle bir paket olarak geliyor size. Set.
İçine bir adet Arko tıraş losyonu geliyor. Bir adet tıraş havlusu yer alıyor içerisinde. Tıraş havlusunu da gösterelim. Şu şekilde bir tıraş havlusu. Bir adet Arko krem yer alıyor. Çatlaklar için, elin kurumaması için kullanabilirsiniz. Bir adet kulak tıkacı yer alıyor içerisinde. Onu da şöyle gösterelim kameraya doğru. Bunları kulağınıza koyuyorsunuz. Hani normalde aslında atış talimlerinde kullanılan bir ürün ama askerde sıkça horlamalar için de kullanılıyor. Bir adet sabunumuz yer alıyor. Dove sabun. Bir adet ayak koku gidericisi var. Bu ürün toz şeklinde bir üründür. Yarısını bir botuna, botunuza, yarısını bir botunuza dökerseniz yüz yirmi gün etkili bir üründür. Ayaklarınızın kokmasını, botlarınızın kokmasını önleyecektir. Yine Gillette marka bir köpüğümüz yer alıyor. Bu köpük sizi uzun süre idare edecektir. Ee, bu şekilde. altı adet üç bıçaklı jiletimiz yer alıyor içerisinde. Bu da tıraş için önemli arkadaşlar. üç bıçaklı olması, oynar başlıklı olması önemli. Bir adet filemiz yer alıyor içerisinde. File ürünlerinizi yıkamak için genellikle kullanılıyor. Buraya adı ve soyadınızı yazıyorsunuz. Çamaşırhaneye o şekilde veriyorsunuz. Ama bedelli giden arkadaşlar genellikle bu ürünleri duşa gittiğinde yani temiz kıyafetlerin içine koyuyor. Ve orada yer alan askılara asıyor. Çıkarken de temiz bir biçimde kıyafetlerini alıp çıkıyor. Bunun için de kullanabilirsiniz. İçerisinde bir adet e, diş macunumuz var. Colgate marka. Bir adet de diş fırçamız var. Diş fırçasının kutulu olması da önemli arkadaşlar. Düşürmenize karşı vesaireye karşı sizi korur. Daha hijyenik tutar. Ee, tavsiye setlerimizde üçlü, altılı, dokuzlu, on ikili, on sekizli setlere bakabilirsiniz. Yine bu setin aynı şekilde söylediğim gri rengi, Kütahya rengi de mevcut. Onu da inceleyebilirsiniz gideceğiniz yere göre. Ee, şimdiden hepinize hayırlı tezkereler dileriz.
Askerkolisi nokta com'u ziyaret ederek yazlık ve kışlık temel, tavsiye ve her şey dahil asker setlerini inceleyip satın alabilir. Ya da tek tek asker malzemelerini seçerek kendi kolinizi oluşturabilirsiniz. Askerliğinizi havacı, denizci ya da jandarma olarak yapacaksanız, sizlerin de asker setlerinin sitemizde olduğunu unutmayın.